Bir elmanın düşüşü tüm insanlık tarihini nasıl değiştirebildi? Isaac Newton basit bir gözlemle bilim dünyasını alt üst eden, fizik ve matematiğin temel kurallarını ortaya koyan bir dehaydı. Onun hikayesi bilimin ve insan zekasının sınırlarını nasıl zorladığını gözler önüne seriyor. Newton'un hayatını, çalışmalarını ve mirasını keşfetmek için hazır olun. Bu videoda bilim tarihinin en büyük isimlerinden birinin izlerini süreceğiz. Zorluklarla başlayan bir hayat. Newton, 1642 yılında İngiltere'nin Woolsthorpe köyünde dünyaya geldi. Babasını doğmadan kaybeden Newton, zayıf ve erken doğmuş bir bebek olarak hayatta kalma mücadelesi verdi. Annesi, Newton henüz 3 yaşındayken yeniden evlendi ve onu büyük annesinin yanına bırakarak yeni bir aile kurdu. Bu ayrılık küçük Newton üzerinde derin bir yalnızlık bıraktı. Ancak bu yalnızlık onun içine kapanık bir çocuk olmasına neden olurken aynı zamanda doğaya ve çevresine karşı keskin bir gözlem yeteneği geliştirmesini sağladı. Newton'un çocukluğu kırsal bir İngiliz köyünde geçti. Eğitime olan ilgisi erken yaşlarda kendini göstermişti. Ancak annesi oğlunun ailesine daha fazla katkı sağlamasını istiyor, onu çiftçilikle uğraşmaya zorluyordu. Newton'un çiftlik işlerinde son derece başarısız olması annesinin onu daha fazla zorlamasının önüne geçti. Aslında bu başarısızlık onun hayatının dönüm noktalarından biri oldu. Newton kırsal bir okulda temel eğitim aldı. Bu dönemde öğretmenleri onun parlak zekasını fark etti ve daha ileri bir eğitim alması için ailesini ikna etti. Babasının maddi mirası Newton'un okul masraflarını karşılamasını sağlıyordu. Annesinin desteği olmamasına rağmen Newton'un kararlılığı onu yavaş yavaş hayallerine yaklaştırıyordu. Newton 12 yaşındayken Grantham'daki King's School'a gönderildi. Burada matematik ve klasik edebiyat üzerine eğitim aldı. Eğitim sırasında gösterdiği üstün başarılar öğretmenlerinin ve çevresindeki insanların dikkatini çekti. Ancak genç Newton sadece akademik olarak değil, mekanik aletlere olan ilgisiyle de dikkat çekiyordu. Kendi yaptığı yel değirmenleri ve güneş saatleri onun mühendislik konusundaki doğal yeteneğini sergiliyordu. Bu dönemde öğretmenlerinden biri Newton'un Cambridge Üniversitesi'nde eğitim alması gerektiğini düşündü. Onun için özel bir hazırlık programı oluşturdu ve Cambridge'e giden yolu açtı. Newton 1661 yılında Cambridge Üniversitesi'nin Trinity College'ına kabul edildi. Ancak bu yolculuk hiç kolay olmadı. Üniversite eğitimi sırasında Newton ilk yıllarda diğer öğrenciler gibi bir servitor, hizmetli öğrenci olarak çalışmak zorunda kaldı. Bu, daha varlıklı öğrencilerin hizmetinde çalışarak kendi eğitim masraflarını karşılayan bir pozisyondu. Maddi zorluklarına rağmen Newton burada matematik, doğa felsefesi ve astronomi ile tanıştı.
Trinity College'da klasik dersler verilirken Newton resmi müfredatın dışına çıkarak Galileo, Kepler ve Descartes gibi dönemin bilim insanlarının eserlerini okumaya başladı. Bu dönemde kendi kendine öğrenme alışkanlığı geliştirdi ve sıradan bir öğrenciden çok daha fazlası olduğunu kısa sürede gösterdi. 1665 yılında İngiltere'deki veba salgını nedeniyle Cambridge Üniversitesi geçici olarak kapatıldı. Newton bu dönemde Woolsthorpe'daki aile evine döndü. İşte bu yalnızlık ve dinginlik dönemi tarihe mucize yılları olarak geçti. Newton bu 2 yıl boyunca modern bilimin temel taşlarını oluşturan keşiflerini yaptı. Gelin bu keşifleri birlikte inceleyelim. Birinci olarak yerçekimi teorisi. Newton'un elmanın düşüşüne dair yaptığı gözlem sıradan bir olay gibi görünse de aslında evrenin işleyişine dair çok daha büyük bir sorunun cevabını bulmaya itti. Newton, dünyanın yerçekimi kuvvetiyle ayı yörüngesinde tutan kuvvetin aynı prensiplerle çalıştığını fark etti. Bu, onun evrensel çekim yasasını geliştirmesini sağladı. Newton, yerçekiminin yalnızca dünya ile sınırlı olmadığını, evrendeki tüm cisimler arasında aynı şekilde işlediğini matematiksel olarak kanıtladı. Bu teori sadece dünya üzerindeki olayları değil, gök cisimlerinin hareketlerini de açıklıyordu. Newton'un sorusu şuydu: eğer bir elma yere düşüyorsa neden ay da dünyaya düşmüyor? Bu sorunun cevabını yerçekimi ve yörünge hareketi arasındaki dengeyi anlayarak buldu. Ayın dünyanın yerçekimi etkisinde olduğunu ama hızının onu sürekli dünya etrafında bir yörüngede tutacak kadar yüksek olduğunu fark etti. İkinci olarak hareket yasaları. Newton'un hareket yasaları fizik biliminin temelini oluşturdu. Bu üç yasa sadece bilim dünyasında değil, mühendislikten teknolojiye birçok alanda uygulanır hale geldi. Birinci yasa, eylemsizlik yasası. Hareket halindeki bir cisim, üzerine bir kuvvet etki etmediği sürece hareketini korur. Aynı şekilde duran bir cisim de hareketsiz kalır. Örnek, uzayda bir cisim sürtünme olmadığı sürece sonsuza kadar hareket etmeye devam eder. İkinci yasa, kuvvet ve ivme. Kuvvet, kütle ile ivmenin çarpımına eşittir. Örnek, bir araba hızlanırken motorun sağladığı kuvvetle arabanın kütlesi arasındaki ilişki bu yasayla açıklanır. Üçüncü yasa, etki tepki yasası. Her etkiye eşit ve zıt bir tepki vardır. Örnek, bir topu duvara fırlattığınızda duvar da topa eşit bir kuvvetle geri tepki verir. Üçüncü olarak optik ve ışık çalışmaları. Newton, prizma deneyleriyle beyaz ışığın farklı renklerin birleşimi olduğunu keşfetti. Beyaz ışığın bir prizma ile kırılarak gökkuşağı renklerine ayrıldığını gözlemledi ve renklerin yüzeylerden değil, doğrudan ışığın yapısından kaynaklandığını kanıtladı. Bu bulgularını 1704 yılında yayımladığı Optics adlı eserinde detaylı bir şekilde açıkladı. Bu kitap yalnızca bilim insanları için değil, aynı zamanda sanatçılar ve mühendisler için de önemli bir rehber haline geldi.
Newton, ışık çalışmaları sırasında lenslerin ışığı kırarken oluşan sapmalara neden olduğunu fark etti. Bu sorunu çözmek için aynalarla çalışan bir yansımalı teleskop geliştirdi. Bu teleskop, lensler yerine aynalar kullanarak daha net ve sapmasız görüntüler elde edilmesini sağladı. Newton'un tasarladığı yansımalı teleskop, modern astronominin temel araçlarından biri haline geldi. Daha önce teleskopla gözlemlenemeyen detaylar bu yeni teknoloji sayesinde incelenebilir hale geldi. Newton'un ışık ve renk üzerine yaptığı çalışmalar yalnızca bilim dünyasında değil, sanat ve teknolojide de büyük bir devrim yarattı. Örneğin ressamlar renklerin doğasını daha iyi anlayarak eserlerinde daha gerçekçi ve etkili renk paletleri kullanmaya başladılar. Newton'un optik çalışmaları günümüzde fiber optik teknolojisinden fotoğrafçılığa kadar pek çok alana ilham kaynağı olmuştur. Dördüncü olarak ise kalkülüs, yani türev ve integral. Newton, hareketin, değişimin ve sürekli değişen büyüklüklerin matematiksel olarak ifade edilmesi gerektiğini fark etti. Bu ihtiyaç onu kalkülüs adını verdiğimiz matematik dalını geliştirmeye yönlendirdi. Kalkülüs, modern matematiğin en temel ve en güçlü araçlarından biridir ve iki ana bölüme ayrılır. Bunlar türev ve integraldir. Türev, bir şeyin bir noktadaki değişim hızını bulmamıza yardımcı olur. Hareket eden bir cismin hızını veya eğimin değişimini hesaplamada kullanılır. Örnek olarak arabanın hızıyla ilerleyelim. Bir araba saatte 60 kilometre hızla düz bir yolda ilerliyor. Bu durumda hız sabit olduğu için türev gerekmeyebilir. Ancak araba hızlanıyorsa veya yavaşlıyorsa türev kullanılarak hızdaki anlık değişim hesaplayabiliriz. Eğer hız bir anda 60 kilometreden 70 kilometreye çıkıyorsa bu hız değişiminin hangi noktada ve ne kadar hızlı gerçekleştiğini türev ile bulabiliriz. Eğimin değişimini de yine aynı yöntemle hesaplayabiliriz. Bir bisikletle yokuş yukarı çıktığınızı düşünün. Yolun eğimi sürekli değişiyor. Türev, yoldaki bu eğimin her noktadaki değişimini hesaplamak için kullanılabilir. Bir dağın zirvesine yaklaştığınızda eğim daha dik olabilir. Türev sayesinde eğimin ne zaman en dik olduğunu bulabilirsiniz. İntegral ise bir cismin değişimini toplama yoluyla ifade eder. Newton, hızdan hareketle bir cismin kat ettiği toplam mesafeyi hesaplamak için integrali geliştirdi. Aynı zamanda bir hesaplamamıza yardımcı olur. Bir olayın bütünü üzerinde hesaplama yapar. Örneğin, bir nehirden geçen suyun debisi sürekli değişiyorsa, türev kullanılarak debi değişiminin hızı hesaplanabiliriz. Ancak nehir boyunca toplam ne kadar su geçtiğini hesaplamak için integral kullanılır. Yani sabah saat 8'den akşam saat 8'e kadar nehirden toplam kaç litre su geçtiğini bulmak için integrali kullanırsınız.
Bir örnek daha verecek olursak, bir araba hızlanıp yavaşlıyor ve hızı sürekli değişiyorsa, türev ile hız değişiminin anlık değerlerini hesaplayabilirsiniz. Ancak bu hız değişimlerine dayanarak araba yolculuğunda toplam kaç kilometre mesafe kat ettiğinizi hesaplamak için integrali kullanırız. Hızınız sürekli değişse bile yolculuk sonunda 200 kilometre kat ettiğinizi bulabilirsiniz. İntegral ise bir cismin değişimini toplama yoluyla ifade eder. Newton, hızdan hareketle bir cismin kat ettiği toplam mesafeyi hesaplamak için integrali geliştirdi. Bu, değişimlerin birikimini ölçmenin matematiksel bir yoluydu. Örneğin, bir nehrin debisi değişiyorsa, türev bu değişimin hızını gösterirken integral nehrin toplam akış miktarını hesaplar. 1687 yılında yayımladığı Philosophia Naturalis Principia Mathematica, Newton'un bilim dünyasındaki zirvesini temsil eder. Bu başyapıt, evrensel çekim yasası ve hareket yasalarını matematiksel olarak açıklayarak bilim tarihinde devrim yaratan bir eser haline geldi. Newton, bu kitapta gezegenlerin hareketinden, dünya üzerindeki cisimlerin davranışlarına kadar geniş bir yelpazede fiziksel olayları tek bir matematiksel sistem altında topladı. Bu, evrenin düzenli ve matematiksel bir yapıya sahip olduğunu ortaya koyan en kapsamlı çalışmaydı. Newton'un Principia Mathematica adlı eseri, fizik ve matematiğin ötesinde felsefede de yeni bir bakış açısı sundu. Evrenin bir düzen içinde işlediğini ve bu düzenin matematikle ifade edilebileceğini kanıtladı. Bu anlayış, insanlığın evrene bakışını kökten değiştirdi ve modern bilimsel yöntemlerin temelini oluşturdu. Bu kitap, yalnızca Newton'un bilim dünyasındaki öncülüğünü kanıtlamakla kalmadı. Aynı zamanda gelecekteki bilim insanlarına ilham kaynağı oldu. Principia, bugün bile bilim tarihinin en önemli eserlerinden biri olarak kabul edilmektedir. Newton'un hayatı herkes için ders niteliğindedir. İşte onun hikayesinden öğrenebileceğimiz bazı önemli noktalar. Merak ve gözlem. Bir elmanın düşüşünden evrensel yasalar çıkarmak, basit olayları sorgulamanın gücünü gösteriyor. Her şeyi sorgula. Basit bir soruyla başlayan büyük keşifler genellikle yeni bir çağ başlatır. Zorlukları fırsata çevir. Veba salgını gibi zorlu bir dönemde Newton yalnızlığını üretkenliğe dönüştürdü. Zorlukları fırsata çevir. Zor zamanlar üretkenliğin için fırsat olabilir. Disiplin ve sabır. Newton'un yıllar süren çalışmalarındaki disiplini büyük başarıların anahtarıdır. Büyük işler zaman alır. Sabırlı ve kararlı ol. Acele etmeden çalışmaya devam et. Çok yönlü ol. Newton'un matematik, fizik ve optik gibi birçok alanda lider olması geniş bir perspektife sahip olmanın önemini gösteriyor.
Derinlemesine öğrenmeyi unutma. Bir konuda uzmanlaşmak fark yaratmanın temel yoludur. Isaac Newton bir elmanın düşüşünden evrenin yasalarını çıkaran bir dahiydi. Onun hikayesi bilimin ve insan aklının ne kadar ileri gidebileceğini gösteriyor. Peki Newton'un hayatından seni en çok etkileyen ders ne oldu? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutma. Daha fazla tarih, ilham ve başarı hikayesi için abone olmayı unutma.